Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kasım Celbi 2021 konumuz bu. Neden konumuz bu? Çünkü tarihlerde bir değişim var. Bildiğiniz üzere bugün 1 Eylül, dün itibariyle 31 Ağustos 2021 tarihiyle alakalı bu tarihten itibaren 31 Ağustos 2021 tarihinden itibaren Kasım Celbi başvuruları bitti. Artık bugün askerlik şubesine giden Şubat celbinde başvurmuş olacak arkadaşlar. Yani Kasım celbi ile alakalı işlemler şu aşamada bitti. Başvurularını yapan yaptı. Kasım celbine başvurular 4 tane askerlik döneminin, yani Kasım, Şubat, Mayıs ve Ağustos celplerinden en fazla başvuru olan Kasım celbidir. Bunu unutmayın. Diplomasını alan herkes askerliğe başvurmak için askerlik şubesine koşar. Peki şimdi merak ettiğiniz konulara gelelim. Hatta şuradan yazmış olduğum başlıklara bakarak kimler Kasım'da gidecek? 31 Ağustos'a kadar başvuru yapan herkes Kasım celbine tabidir. Ama herkes Kasım celbinde gidecek diye bir şey yok. Atıyorum şu an sayı olarak atıyorum 100 kişiden 90'ı Kasım'da gidecek. 10 kişi Şubat'a kalacak. Çünkü başvurular yoğun. Tarih güncellemesine baktığımız zaman şu an 15.01.2022 yazanlar vardır. İlla ki şu an beni dinliyorsanız. 01.02.2022 yazanlar vardır. Bu tarihler ne? Ocak 15, Şubat 1. Şubat'a mı kaldık? Arkadaşlar her celp döneminde olduğu gibi son başvuru tarihleriyle itibariyle güncellemeler yapılır. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Temin Daire Başkanlığı ne yapıyor? Kasım'da gidecekleri yavaş yavaş belirlemeye başlayacak. Tarih güncellemesi yapılanlar şu an hiç kimse şu an Kasım'da gitmiyor. Bakın şu an hiç kimse Kasım'da gitmiyor tarihlere bakıldığı zaman. Tarih güncellemesi 27.10.2021'e geri dönenlerin hepsi Kasım celbine gidecek. Bu ne zaman değişecek? Önümüzdeki günlerde. Bu akşam da değişebilir, yarın da değişebilir. Ama şunu unutmayın ki E-Devlet başvurularında E-Devlet'e girip kontrol ediyor. Atıyorum şimdi girdin. Saat kaç? Saat 3. Abi öğlen 12'de de girmiştim aynı. 3'te de girdim aynı. 5'te de girdim aynı. 10'da da girdim aynı. 12 saatte bir gireceksiniz arkadaşlar. E-Devlet'e 12 saatte bir girip kontrol edeceksiniz. Sürekli girmenize gerek yok. Tarihi 27.10.2021'e dönen herkes Kasım celbine tabi olacak.
Ve dönmeyenler de Şubat'a kalanlar olacak. Dediğim gibi 100 kişiden 90'ı, yani şu an sayı olarak atıyorum hani 1000 kişiden 900'ü gibi düşünün. Kasım'da gidecek. Kasım celbi arkadaşlar çok yoğun olduğunu unutmayın. Kimlerin tarihleri değişti? Dediğim gibi %95'inin tarihi değişti Kasım celbine başvuranların. Ve eski tarihe dönenler Kasım celbine gideceğini kesinlikle söyleyebilirim arkadaşlar. Kasım celbi dediğimiz zaman illaki atıyorum birinci grup mu gideceksiniz? Hayır. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. Üçünden birinde gidebilirsiniz. Kasım, Aralık, Ocak şeklinde gruplar var. Ekim, Kasım, Aralık şeklinde hizmet tercihi yaptınız. Ekim tercihi yapanlar aslında Kasım'a başvurmuş oluyor. Kasım 22-23 yapanlar Aralık'a, 20-21 Aralık yapanlar Ocak grubuyla gitmiş olacak arkadaşlar. Baktığımız zaman diğer başlıklara Şubat'a kalan olacak mı? Dediğim gibi Şubat'a kalanlar tarihleri değişmeyenler. Yani şu an 15.01.2022 ve 01.02.2022 yazanlar tarih güncellemesi tekrar olduğunda hala onlarınki değişmediyse onlar Şubat'a kalacak. Tarih güncellemesi tekrar değişir mi? Dediğimiz gibi zaten değişecektir. Yanlış hizmet tercihi yapanlar ne olacak? Yanlış hizmet tercihi yapanlar ne yapmış oluyorlar? Arkadaşlar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne demiş oluyorsunuz ki ben hizmet tercihi istemiyorum. Beni hangi ay müsaitse o zaman gönder. Yani ipleriniz TSK'nın elinde oluyor. Arkadaşlar bu da demek oluyor ki askere %90 er olarak gideceksiniz ve ikinci ve üçüncü gruba düşme ihtimaliniz %90. Kimler yedek subay, yedek asubay gidecek? Bu soruya da yanıt verelim. Öncelikle hizmet tercihinizi yapmanız lazım. Hizmet tercihi yapanlar ne demek? Hizmet tercihleri askerlik başvurusu sırasında size ilk 3 ayı belirlemenizi istiyor. İşte Kasım, Aralık, Ocak şeklinde hizmet tercihi yapmanız gerekiyor. Kasım'ı başa aldıysanız demiş oluyorsunuz ki Kasım'da ben yedek subay, yedek asubay olarak gitmek istiyorum. Birinci tercihim budur Kasım. Ama diğerleri çıkmazsa da Aralık, Ocak şeklinde, yani ikinci grup ikinci tercihim, üçüncü grupta son tercihim olmuş oluyor diyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yedek subay, yedek astsubaylar da birinci grupta 25-26 Ekim'de sevk işlemlerini yaptıktan sonra 27-28 Ekim'de hatta 1 Kasım'a kadar ne yapıyorlar? Teslim oluyorlar. İçeride 1 Kasım, 2 Kasım, 3 Kasım'da terhis işlemleri var. Terhis olanların yerine siz eğitime başlayacaksınız.
Evet, birinci grup, ikinci grup, üçüncü grubu da hatırlatalım. Birinci grup gidecekler arkadaşlar. 25-26 Ekim tarihinde genel olarak bütün herkesin yerleri 22 Ekim'de açıklanacak. Birinci grup 25-26 Ekim'de hizmet tercihi yaptıklarını biliyoruz zaten. 25-26'da sevk işlemlerini yapacaklar. Yani hastane işleri işte Covid-19'dur falan. 25'inde yapsanız 26'sında sonuç çıkar. 27'sinde de teslim olmaya gidersiniz. İkinci gruba düşenler 22-23 Kasım'da sevk işlemlerini yapacaklar. 21-20-21 Aralık'ta 3. grup sevk işlemlerini yapacak. Genel olarak dediğim gibi 22 Ekim'de bütün herkes hangi gruba, hangi rütbeyle, ne zaman gideceğini herkes öğrenecek. Hangi birliğe, iaşe bedeliniz, yol izniniz, yol paranız, her şeyi göreceksiniz. Sülüs kağıdınız 22 Ekim'de çıkacak. Son başlığa baktığımız zaman da askerdeyken POMEM başvurusu yapılır mı? Siz Ekim sonu Kasım başı gibi 28. dönem POMEM başvuruları başlayacak. 28. dönem POMEM'e kimler başvurabilir? Ön lisans ve lisans mezunları başvurabilir. Buna bağlı olarak KPSS'den de son 2 senedir yapılan KPSS'lerden ön lisanslar 65, lisanslar 60 alması gerekiyor. Şimdi siz 28. dönem POMEM ilanı geldiğinde askerde olacaksınız. Arkadaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde bir kanun vardır. Bu kanuna göre kişinin tercihleri ya da bir devlet kurumu tercihi engellenemez. Yani siz 28. dönem POMEM'e askerdeyken bir imkanınızı buluyorsanız, bir internetiniz varsa, telefon soktuysanız veya komutandan rica ederek başvurabilirsiniz. Ve bu videoyu da burada yavaş yavaş bitirelim. Kasım celbi ile alakalı bütün merak edilen konulara yanıt vermek istedim. Kaçırmış olabileceğim, sizin daha değişik sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlara da çok fazla yetişemiyorum ama bunu da söyleyeyim, kusura bakmayın arkadaşlar. Yorumlardan çok videolarla cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yeni gelişmeler, sıcak gelişmeler, Kasım celbi ile alakalı güncel gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda polis, asker, bekçi, subay, asubay ile alakalı bütün konularla alakalı bilgiler veriyorum arkadaşlar. O yüzden abone olmanız benim için önemli ve videoyu beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı unutmayın. 22 Ekim'de bütün herkes yerlerini öğrenecek. 15.01.2022 01.02.2022 yazanlar korkmasınlar.
%90'ınızın tarihi eski tarihe çekilecek, yani 27.10.2021'e çekilecek ve Kasım celbi ile alakalı işlemleriniz artık 22 Ekim'i beklemek olacak arkadaşlar. 22 Ekim tarihinde de sonuçlar açıklandığında hangi gruba düştüğünüzü göreceksiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni güncel gelişmeler oldukça kanalımda paylaşacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.